Üzgünüm anne, seni görüntülü arayamam. Şimdi Savannah'dayız. Bağlantı fazla kesiliyor. Kapatmam gerek. Yavru bir gergedanı bir avcıdan kurtarmam gerek. Seni Paris saatiyle akşam 7'de arayacağım. Seni seviyorum.
Ah, sen bir harikasın bir tanem. Ben de seni seviyorum.
Ah, ben de menajerimle konuşuyordum anne. Ona Meksika'da film çekimindeyken seni ne kadar özleyeceğimden bahsediyordum. Evet biliyorum. Birbirimize daha yeni kavuştuk anne ama çabucak döneceğim. Layla, resim dersi 15 dakika içinde başlayacak. Taksim 3 dakika içinde varacak Quentin.
Bağlılık, lütfen annemi arar mısın?
Bir sonraki gösterim sabah 11.30'da. Place des Vosges Meydanı 300 metrelik mesafede Bayramiye.
Bağlılık, bir sonraki otobüs ne zaman varacak?
3 dakikaya. New York'a olan uçağımı kaçırmayacağım.
Bu gerçek bağlılık. Bir fotoğraf çekelim mi?
Elbette.
Sağ ol.
Bağlılık, lütfen rotadaki yol çalışmalarını göster.
Rue 800 metre sonra bir inşaat bildirildi. Ah, aklım nerede benim? Cüzdanımı unutmuşum.
Aa, bağlılık gerçeği mi? Hadi binin. Bugün bedavaya bineceksiniz.
Ah. Elbette bir olimpiyat şampiyonunun koçluk etmesi harika bir deneyim olurdu ama geri çevirmem gerekti. Tenis bana hayır işlerim için vakit bırakmazdı. Bazı günler her şey benim için dört dörtlük gidiyor.
Böyle hızlı uyum sağlaman harika Layla. Sadece birkaç haftadır buradasın ama sanki hep sınıfın parçasıymışsın gibi.
Bu senin sayende Sabine. Kızınız Marinette'in öğretmek zorunda olduğunuz her şeyden yararlanmaya zahmet etmemesi çok yazık.
Marinette'in başında yeterince işi var.
Uyarı, bağlılık güncelleme için yeniden başlatılacak. Yalnızca bir dakika sürecek.
Güncelleme tamamlandı. Hoş geldin.
Biz Kagami ve Adrian'ız.
Bundan sonra günlük yaşamınızı kolaylaştıran biz olacağız. Çünkü birlikte her zaman güçlüyüz.
Aa, doğru. Güncelleme. Aslında size bugün söylemek istemiştim. Bu ders almak farkındalık kazanmama yardımcı oldu. Ünden ve dünyadaki insanlarla olan yüzeysel tüm bağlarımdan yoruldum. Bu avatar değişikliğini ben önerdim. Böylece kendimi tamamen resim tutkuma adayabileceğim. Gerçek dostlarla beraber. Teşekkür ederim Sabine. Seni bir annem gibi görüyorum.
Kapıda sizi bekleyen biri var.
Bana haber verebilirdin. Bu değişikliğin anlaşmamıza dahil olduğuna inanmıyorum. Gabriel markasının yüzü olarak...
Bir görev karşılığında markamın yüzü oldun. Adrian'ın ilişkilerini izlemek ve kötü arkadaşlarından uzak kalması için başarısız oldun. Oğlum kendisini kötü etkilemekten başka bir işe yaramayan Marinette'le yakınlaştı. Ama sen de bana harika bir fikir verdin doğrusu. Bu da oğlum için medya dostu bir çift yaratmak. Bu yüzden Kagami Tsurugi markamın yeni kadın yüzü olacak. Mükemmelliğin ta kendisi. Geriye bir tek bu oyunu herkesin gözünde gerçeğe dönüşene kadar devam ettirmek kalıyor. Ve tabii Marinette kendini kıskançlıktan yiyip bitirinceye kadar.
Peki ama bana ne olacak?
Sen olduğun gibi kalacaksın. Hiçbir şey. Ne kadar yoğun bir nefret. Cezbedici. Ama benden bu kadar nefret eden birine bir güç emanet etmek iyi bir fikir değil.
Benden öyle kolay kurtulamayacaksın hükümdar. İşte oradalar.
Aa, çok iyi.
Çok tatlılar.
Birlikte harika görünüyor.
Onlara uyumlu giysiler giydirebiliyorsun.
Onları çok yakıştırıyorum. Onlarla ilgili bir hayran kurgusu yazacağım. Bunlardan haberin var mıydı?
Hayır.
Hey Adrian, baban sen ve Kagami'nin ayrıldığınızı ve senin Marinette'le en romantik aşk hikayesini yaşamak üzere olduğunu bilmiyor mu?
Evet, biliyor.
O zaman bu yaptığı şey avatarları çift olarak sunması bir yalan mı?
Önemi yok. Bu profiller görüntülerden ibaret Rose. Bizi temsil etmiyorlar.
Babası her zaman kendi gerçeğini diretebilir. Ama gerçeği biliyoruz. Kagami de biliyor.
Harika bir iş Milen. Ancak şimdi elimdeki bu iki kağıtta küçük bir sorunum var. Çünkü ikisinde de Sabrina'nın adı var.
Ne?
Özür dilerim Chloe. Yıl sonu sınavları için bütün kopya kağıtlarını hazırlarken birkaç gecedir uyumadığımdan oldu. Ah. Sabrina, Chloe'nin ödevini yaptığını mı söylüyorsun?
Gerçekten kendi ödevimi yapmamı mı bekliyorsunuz?
Ama bu kağıtta senin el yazın var.
Tabii ki benim el yazımı taklit etti. Benim yazmadığımı buradan anlardınız.
Bu durum ne kadar zamandır böyle?
Yazmayı öğrendiğimizden, yani o öğrendiğinden beri.
Pekala. Sabrina, sana gerçek notunu vereceğim. Bunu tekrar yapma yeter. Kendini Chloe'nin işleriyle bu denli yormamalısın. Enerjine kendin için de ihtiyacın var. Sana gelince Chloe, gerçek bir ödev yapmayalı bunca zaman geçtiğine göre çok geride kalmış olmalısın. Çok yardım gerekecek.
Bu yaptığınız hiç adil değil. Herkes Chloe'nin kopya çektiğini biliyor, Sabrina'dan faydalanıyor ve diğerlerine kıyasla çaba göstermiyor. Onun için bunun tek sonucu yardım mı almak olacak? Elbette bazı öğrencilere destek olmalıyız ama Chloe sorunun kendisi.
Okulda Chloe diğer herkes gibi Marinette. Geride kalması ona yeterli bir ceza olur.
Hey hey, öncelikle ben diğer herkes gibi değilim. Ben zenginim. Yani öğrenmeye ve çalışmaya ihtiyacım olmayacak. Yani desteğiniz ve geride kalmanız sizin olsun, almayayım. Teşekkür ederim.
İşte gördünüz mü? Fazla iyisiniz. Ah Chloe, okulda sorun yaşadın ve dostun olarak bana hiç bahsetmedin mi?
<laughs> Okul bir saçmalık. Herkesin ebeveyni işe gitsin diye var olan bir bakım evi sadece.
Marinette, sınıf temsilcisi olarak Chloe'nin yaşadığı zorlukları çoktan öğretmenlerle konuştun değil mi?
Ha? Neden konuşayım? Zorluk yaşamıyor ki, sadece ayrıcalıklı. Kanıt istiyorsan öğretmenler her yaptığına göz yumuyor.
Yummalılar. Yoksa benim babam Paris'in başkanı onları okuldan temelli kovardı.
Ah Marinette, neden savunmaya geçtiğini anlayabiliyorum.
Bunu bana bırak, ben hallederim.
Adrian'la olan bu yeni harika ilişkin yüzünden artık sınıf temsilcisi olarak görevlerine vaktin kalmıyor ve bu da sana kötü hissettiriyor. Ah, istersen yerine geçebilirim. Böylece sadece kendini düşünebileceksin ve seni seçen arkadaşlarının güvenini ihanet ettiğin için kendini suçlu hissetmeyeceksin.
Ha? Ne? Bu söz konusu değil.
Şansa bakın ki ben de arkadaşlarımla daha çok zaman geçirmek için Gabriel markasının yüzü olmayı bıraktım. Herkes kabul ederse Chloe'nin ve diğer herkesin sorununa tüm dikkatimi vermeye hazırım arkadaşlar.
Temsilci olacaksan seçimlere katılmalıydın.
Ah, bu doğru ama ben o gün burada değildim. Bir düşünecek olursak yokluğumda seçim yapılmış olması pek de demokratik değildi. Ne düşünüyorsunuz Bayan Bustier?
Ah, üzgünüm, düşüncelere dalmışım. Kibirli davranışlarına rağmen Chloe'nin hep yetenekli bir çocuk olduğunu düşünürdüm. Bu yüzden bugün öğrendiğim bu durum benim için çok ani oldu. Teklifini öğle yemeğim sırasında düşüneceğim Layla.
Bu Layla ne yaparsa yapsın hep bir şeylerin peşinde.
Marinette, sana hep inanacağımızı biliyorsun. Ama ne zaman Layla'yı bir şeyle suçlasan bir kanıtı olmuyor. En kötü ihtimalle ortada bir yanlış anlaşılma oluyor. Onu ilk günden sevmedin çünkü Adrian'ın peşinde sanıyorsun. Tamam ama artık sona erdi. Adrian'ın sadece sana baktığını biliyorsun. Artık kıskanç olmana gerek yok.
Marinette haklı. Bunu daha önce söylemeliydim. Layla patolojik bir yalancı ve bu işte çok yetenekli. Yalanları sayesinde hep kurtulmayı başarıyor.
Aa, baksana sevgilisi için her şeyi denemeye hazır. Şimdi de tam bir çift gibi konuşuyorlar.
Son derece tatlısın Adrian. Ama Marinette'i savunmana gerek yok.
Haklıydın. Bunu açıkça konuşamayız. Layla çok iyi bir yalancı. Bize inanmazlar. Ama dönemin sonunda yeni bir seçim yapmanın mantıklı olmadığına da hak vermelisin.
Aman, o zaman Layla'ya Chloe ile yol kat etmesine izin verebilirsin.
Chloe ile yol kat etmesi mi?
Pekala, tamam. Chloe'nin değişme ihtimalinin çok düşük olduğunu itiraf ediyorum. Ama eğer Layla dünyayı dev bir ayaklı tehlikeden kurtarabilecekse denemeye değer değil mi?
Aslında Uğur böceği bile arada bir Skrabella'dan yardım alıyor.
Arada küçük bir fark var. Sana tamamıyla güveniyorum ama Layla'ya değil.
Marinette, Layla iyi bir kız. Bunu kanıtlaması için ona şans vermelisin.
Marinette'i tıpkı bir haşere gibi ortadan kaldırmak ve her şeyini kaybetmesini sağlamak istemez misin?
Tabii ki istiyorum.
O zaman ne olursa olsun bundan sonra dediklerimi yapacaksın. Ve sonunda dileğin gerçek olacak.
Okul, bilinen eğitim misyonunun yanı sıra eşitlik ve adaletin olduğu bir yer olmalı. Eğer Layla son seçime katılamadığı için haksızlığa uğramış hissediyorsa, o zaman hepimiz onun isteğini kabul ederek gelişeceğiz. Bu sebeple dönem bitmek üzere olmasına rağmen yeni bir oylama yapmayı öneriyorum. Katılmak isteyenleri tahtaya çıkmaya davet ediyorum.
Sevgili sınıf arkadaşlarım, eğer el uzatırsak en kötü kişinin bile değişebileceğinden eminim. Bunu size kanıtlamak için Chloe, benim yardımcım olur musun?
Vay, Chloe gerçekten yardımcısı olmayı kabul mü ediyor?
Bu hiç Chloe'lik değil.
Bu işe yaradı anlamına mı geliyor?
Layla onu gerçekten değiştirebilir mi?
Tüm bunlar çok saçma, hepsi yalan.
Zavallı Marinette başaramadı çünkü aşk hayatıyla meşguldü. Chloe'yi hor görmekte onun gözünü kör etti. Ama beni bilirsiniz. Tüm insani çalışmalarımı biliyorsunuz. Çatışma alanlarına gitmeye alışkınım. Bunu yapabilirim. Geriye 2 hafta kaldı. Kaybedecek neyimiz var? Chloe'yi desteklememe yardım edin. Bana oy verin.
Teşekkür ederim Layla.
Sevgili dostlarım, elbette her zaman insanlara yardım etmelisiniz ve hepimiz Chloe'nin daha iyi biri olmasını umut ettik. Uğur Böceği ve Bayan Bustier ona el uzattı. Adrian ve ben de öyle. Hepiniz yardım ettiniz. Bu yüce gönüllü olduğunuzun kanıtı. Ama Chloe yine aynı kaldı. Neden? Çünkü düşüncesine göre büyük bir kalbe sahip olmak bir zayıflık. Chloe hepimizden iyi olduğunu düşünüyor. Yani ona kanmayın. Ben bu defa enerjimi boşa harcamaktan bıktım. Sınıf temsilcisi olarak sizlere yardım etmeyi tercih ederim. Çünkü bunun 1000 kat fazlasını hak ediyorsunuz.
Pekala çocuklar, oy vermek istediğiniz kişinin ismini bir kağıt parçasına yazın ve...
Özür dilerim. Ben adaylığımı geri çekeceğim. Marinette beni ikna etti. Bana akılsız demekte ve yaptığım şeyin faydasız olduğunu söylemekte haklı.
Ama ben ona akılsız demedim. Sadece...
<laughs> Gerçekten kötü bir gün geçiriyorum. Aslında ben işimi bırakmadım. Gabriel Agreste beni kovdu. İnsanlara bağlılıklarında şahsi asistanları olarak yardım etmeyi seviyordum ama şimdi tamamen işe yaramazım. Bu yüzden Chloe'yi gördüğümde bunun kendime işe yaramakta yardım etmenin bir yere ait olabileceğimi hissetmenin bir yolu olacağını düşünmüştüm. Yine de her nereye gitsem hep beni dışlayan biri oluyor. Ama eğer Marinette haklıysa Chloe için artık umut yok. O zaman benim için de artık umut yok.
Bence birazcık ileri gittin. Ona akılsız dememeliydin.
Ben ona akılsız demedim.
Marinette, gidip iyi mi diye bir bak.
Muhtemelen tüm bunlar rolden ibaret.
Sen hala sınıf temsilcisisin ve tüm öğrencilere destek olmak zorundasın. Hatta arkadaşın olmayanlara bile.
Hadi hükümdar, nefretimi hisset.
Nadiren böyle bir nefret hissettim doğrusu. Görmezden gelemeyeceğim kadar güçlü. Bu gerçekten inanılmaz. Bu öfke artık bana yöneltilmiş gibi görünmüyor. Kalki, gücün şimdi bana ait. Yolculuk Megakumam. Gidip onun umutsuzluğunun gücünden beslen. Lila Rossi, ben hükümdar. Yeniden benim yardıma ihtiyacın olabilir mi?
Marinette, hep Marinette yüzünden. Başarısızlıklarımın hepsi onunla bağlantılı. Onun yüzünden Gabriel Agreste beni işten kovdu. Ve okulda da aynı şey oldu. Şimdi tek istediğim ondan intikam almak için bir fırsat.
Memnuniyetle. Dostlarımın düşmanı benim de düşmanımdır. Numaracı, insanlara yalan söylemekte doğuştan yetenek. Tabii gücünden kaçabilen birkaç kişi var. Ama sana şimdi verebileceğim güç sayesinde tüm yalanların ne kadar saçma bile olsa kuşkusuzca gerçek kabul edilecektir. Trix, şimdi gücün bana ait. Aktar. Sana yanılsama mucizesinin özünü aktarıyorum. Bir sahte resim 1000 tane yalana denk olduğu için bu sana kelimelerini resme dökme gücü verecektir. Resimlerini kim görürse sana karşı ikna olacaktır.
Güçlerimi Marinette Dupain-Cheng'in hayatını kabusa çevirmek için kullanacağım. Bana güvenin hükümdar. Merak etme Marinette. Sana doğrudan herhangi bir şey yapmayacağım. Gerçekte kim olduğunu açığa çıkardığımda arkadaşların gerisini halledecektir. Güncelleme bitti. Hoş geldin. Ben numaracı. Sizin yeni bilgi kaynağınızım.
Bu Layla sorununa bir çözüm bulmalıyız.
Teki benekler! Açığa çıktı. Marinette'in neden hiç ortalıkta olmadığını ve temsilci olarak görevini yerine getirmediğini bilmek ister misiniz?
İşte o şapşal Layla'yı akumalamak için mükemmel bir fırsat daha.
Çünkü aslında hükümdar o. Paris'i kurtarın takipçilerim. Marinette'i yakalayın.
Marinette hükümdar.
Paris'i kurtaralım.
Onu bulalım.
Onlara neler oluyor?
Hepsinin elinde bağlılık yüzüğü var. Bizde yok.
Arkadaşlar durun, bu bir tuzak.
Durun, bu durum hiç mantıklı değil. Marinette hükümdar olsaydı gerçeği açıklaması için Layla'yı akumalamazdı.
Kesinlikle bilerek ki biz olduğunu düşünmeyelim.
Yolundan
Her yeri arayalım.
Marinette'i yakalamak zorundayız. Onu bulmalıyız.
Marinette'i yakalayacağız.
Marinette.
Hadi Adrian.
Marinette'i onlar bulmadan önce bulmalıyım.
Yardım edeceğiz.
Tamam, siz reviri kontrol edin. Ben kütüphaneye bakacağım.
Marinette hükümdar mı? Bu en leziz Tomet'in çirkin bir konserve peynirde dönüşmesi gibi olurdu.
Yapamayız. Layla onları bağlılıkları üzerinden hipnotize etti. Her şeye inanacaklar. Black pençeler.
İşte o şapşal Layla'yı akumalamak için mükemmel bir fırsat.
Marinette! Marinette'i yakala. Onu bulmak zorundayız. Bizden kaçmayı başaramazsın Marinette.
Marinette'i nerede bulacağımı çok iyi biliyorum. Er ya da geç.
Marinette Dupain Cheng'i bulmak zorundayız. Hepsi onun üzerine çullanmadan.
En güvenli yolu numaracıyı yenmek olur.
Ama onu nasıl yakalayacağız? Aynı anda hem her yerde hem de hiçbir yerde.
Hadi bağlılıkla ilgili birini yakalayalım ve yüzüklerini inceleyelim.
Marinette Dupain Cheng. Aa! Uğur böceği, kara kedi. Ne oldu?
Akumalanmış bir süper kahraman sizi kullandı ama merak etmeyin, düzelteceğiz.
Yani numaracının etkisinden kaçmak için yüzüğü çıkarmalı.
Bilmek güzel ama herkesin yüzüklerini çıkarmamız gerekiyor değil mi böcüşüm?
Numaracı yüzükten çıkıp kendini ifşa etmeli ama nasıl?
Marinette!
Hepiniz durun sevgili takipçilerim. Tam şu anda birinizin yüzüğünü çıkardığını hissedebiliyorum. Ya da o kötü kalpli Uğur böceği ve kara kedi ona saldırdı ve elinden aldı. O ikisi Satürn gezegeninden ve ozon tabakasını yok eden gaz baloncuklarından geliyor. Şehir merkezinde bir çatıda saklanıyorlar. Gezegeni kurtarın takipçilerim. Onları yakalayın ve mucizelerini bana getirin.
Uğur böceği ve kara kediyi yakala.
Herkes dağılsın. Hadi çabuk.
Koruyucunuz tüm bu ifşalardan kaçmakta zorlanacak gibi görünüyor. <laughs>
İfşa oldular böcüşüm. Numaracı bütün bağlılık yüzüklerine bağlı.
Yerimizi bu şekilde buldu. Her ne olursa olsun o şeyi geri tak.
İşte orada. Hadi. Ah, kahretsin. Kaçırdım.
Şanslı tılsım. Bir fikrim var ama bize özel şeyler lazım. Gidip onları alacağım. Bu arada sen bir eğlence yarat.
Sorun değil. Yeni izleyicileri eğlendirmekte harikayım. Bana bakın. Uğur Böceği ve Kedici hakkında anlatacaklarım var.
Kaçırmayın.
Şanslı tılsıma bakılırsa çözüm burada olmalı. Ama o ne?
Numaracı için bomba gibi bir haberim olacak.
Neler olur?
Benekler kapan.
Hey, sen ne yapıyorsun?
Numaracıya tuzak kurmak için ihtiyacım var.
Beni serbest bırak.
Aferin numaracı. Kara kedinin mucizesi iyi bir başlangıç.
Ve ifşa. Gabriel Agreste uçan dairesini Louvre piramidinin altına saklayan bir uzaylı. Evinin içinde sakladığı başka sırları da olmalı. Şu an seni görmesine izin vermeden onları bana ulaştırmak için bağlılığını değil telefonunu kullanacak ve sonrasında o mesajın tüm izlerini sileceksin. Dünyayı kurtar sevgili takipçi. Gabriel Agreste'in sırlarını bana açıkla.
Şimdi senle ben varız numaracı.
Bu senin için bir yüzleşmeye mi benziyor küçük kedicik?
Uğur böceği uzakta olamaz. Tüm mucizeler sonunda benim olacak.
Layla, aradığın benim ve buradayım.
Hayır, ne yapıyorsun? Kara kedi, sorun yok. Numaracıyı kandırmamıza yardım edecek.
Saklanıyorum. Onu yoyomla yakaladıktan sonra yüzünü kediklizmlemeye hazır ol.
Haklısın Layla. Seni hiç sevmedim. Hep bir yalancı olduğunu düşündüm. Ama bu çok ileri gitti. Akumalanmanı istememiştim. Bunun Paris halkıyla bir ilgisi yok. Uğur böceği ve kara kediyle de. Benim yüzümden başkalarına acı çektirmene gerek yok. Konuşmak istiyorsan seni dinlemeye hazırım. Sadece ikimiz.
Vay be, bu kızı seviyorum.
Haklısın Marinette. Bana bir süper kötü tarafından verilen güçlere başvurmadan bunu yapacak cesarete sahip olmalıydım. Çaresizdim ama bana bir şans daha vermiş olman bana umut veriyor.
Hayır!
Mucize Skrabella!
Çak bakalım böcüşüm.
Hadi çak Alya.
Kara kanatlar kapat. Marinette, Marinette, yine Marinette, her zaman Marinette. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Özür dilerim Marinette. Yanıldım. Sana Layla'ya karşı gelmeni söylememeliydim. Onun gibi insanlara küçücük bir fırsat verince bunu değerlendirip felaketlere sebep oluyorlar. Ve şimdi kötüymüş gibi görünen kişi sensin.
Doğru şeyi yaptığını düşünüyordun. Tıpkı Chloe'deki gibi. Bu seni sevmemin bir başka sebebi Adrian. Her zaman insanların içindeki iyi yanı görüyorsun. Ama bazen başkalarında gördüğümüz iyilik kendimizin bir yansımasından ibaret. Ve sonunda kendi iyiliğimize aldanıyoruz. Ama Layla'yı açığa çıkarmanın bir şekilde yolunu bulacağız.
İşte oylamanın sonucu. Oy birliğiyle seçildi Layla ve Chloe.
Bana şans verdiğiniz için teşekkür ederim ve ikinci şansa inandığınız için benim gibi.
İyi bir kız olduğunu söylemiştim. Mega kumasını reddetti. Yeterli bir kanıt değil mi? Ona güvenmeyi tercih etmene sevindim.
Hayır. İstediğini yapmasına izin verdim çünkü kim olduğunu kanıtlayabileceğim.
Sırların benim oldu ve yakında mucizelerini de alacağım. Hükümdar.